Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki derste fıkıh ilminin tanımını muhtasaran izah ettik. Şimdi ise doksan dokuz Kavaid-i Külliyeden birincisini okuyup izah edeceğiz. Birinci kaide-i külliyemiz el-umuru bimekasidiha. El-umur emr kelimesinin cemisidir. Bimekasidiha mekasıd kelimesi ise maksat kelimesinin cemisidir. El-umuru işler, şeyler, meşgaleler, hususlar, durumlar anlamına gelmekte. Bimekasidiha niyetler iledir, maksatlar iledir, amaçlarıyladır. Yani bir işten maksat ne ise hüküm ona göredir. Ekrana yansıttığımız kaide-i külliyelerin muhtasaran şerhinde şu şekilde açıklanmakta. El-umuru bimekasidiha ve ma'na hâzâ. Bunun manası nedir? Ennel hukmellezî yeterattebu ala emrin minel umur. Enne burada elif nun maddesi fethalı olarak gelmiştir. Çünkü müptedanın haberinde, haberi mahallinde gelen elif nun maddesi fethalı olarak gelir. Ma'na hâzâ burada müptedadır. Bunun manası nedir? Ennel hukme ellezî yeterattebu ala emrin minel umur. İşlerden herhangi bir iş üzerine terettüp eden hüküm yekûnu ala hasebil maksudu min zâlikel emr. Bu işten kastedilen şeye göre olur. Yani hüküm neye göre cereyan eder? İşten kastedilen şeye göre e, terettüp eder. İşten ne kastediliyorsa ona göre hüküm cereyan eder. فَاِذَا أَطْلَقَ اِنْسَانٌ Herhangi bir insan ateş etse, مَقْذُوفًا نَارِيًّا yakıcı bir mermiyi ateş etse, kasiden kastederek neyi? En yastade tairan minet tuyuril mübahi sayduha. Avı mübah olan kuşlardan herhangi bir kuşu avlamak kastıyla herhangi bir insan yakıcı bir mermiyi ateş etse, fe asabel makzufu ve bu mermi insanen bir insana isabet eter, etse, fekatele hu onu öldürse, fe innehu şüphesiz o insan la yuktel öldürülmemiştir. Nasıl olur? Yani bir mermiyi ateş ediyoruz ve o insan öldürülüyor, ölüyor ancak öldürülmemiş sayılıyor. لِأَنَّهُ çünkü o lem yekun olmadı. Yani o ateş eden kimse yaksidu kastediyor. Katlel insani insanı katletmeyi kastetmemişti. Ve innema kasede isabetet tairi. Bilakis bu ateş eden insan kuşa isabet ettirmeyi kastetti. فَالْحُكْمُ الَّذ۪ي يَتَرَتَّبُ عَلَى اِطْلَاقِ الْمَقْذُوفِ Mermiyi atmaya terettüp eden hüküm nedir? يَكُونُ عَلَى حَسَبِ الْمَقْصُودُ مِنْ اِطْلَاقِهِ.
O mermiyi ateş atmasından, ateş etmesinden kastedilene göredir. Ve huve sayd, o da nedir? O da avdır. Yani avlamak istiyordu kişi, kuşu avlamak istiyordu lakin insana isabet etti. İnsana isabet etmesiyle kişinin niyeti değişmez. Kişinin niyeti neydi burada? Kastı avlamaktı, kuşu avlamaktı. Lakin bir insana, e, bir insanın ölmesine sebep olması onu öldürmek istediği anlamına gelmez. Ve hâzel mebde, işte bu prensip, işte bu ilke, doktrin me'hûzun alınmıştır. Minel hadisillezî yekûl. Yani bu madde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifinden alınmıştır. İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu, şüphesiz ameller binniyati, niyetler iledir. Yani innema i'tibarul a'mali indallahi binniyat. Şüphesiz Allah katında amellerin itibar görmesi niyetler iledir. Ve innema likulli imri'in mâ nevâ. Şüphesiz her kişi için niyet ettiği vardır. Yani kişi neye niyet etmişse onun için hüküm odur. Yani kişi eğer av için ateş etmişse hüküm av için ateş etmesidir. Eğer kişi insan öldürmek için, insan katli için ateş etmişse hüküm de onun insan katli için ateş ettiğinedir. Yani niyet neyse ameller de ona göredir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani maksat niyeti ifade eden bir kelimeden başka bir manaya gelmez. İslam hukuku her işte niyeti nazara itibar alır. Nitekim İmam Şafii rahmehullah İnnemel a'malu binniyat hadisini seksen fıkıh babında incelediğini söyler. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. Peki amelle fiil arasındaki fark nedir? Burada el umur dendi ama amelle fiil arasında bir fark var illaki. Esas da amelde, fiilde bir şeyi yapmak anlamına gelmekte. Ancak amel bir şeyin yapılmasının devamlı olmasıdır. Yapılıp bitirilene ise fiil denir. Bu sebeple Cenab-ı Hak ayeti kerimelerinde ya eyyühellezine amenu amilus salihat buyurmakta. Yani o iman edenler ve yaptıkları işte istikamet sahibi olanlar anlamındadır. Buradaki maksadımız nedir? Ameldir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Buhari'nin ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu bu hadis-i şerifte maksat e, devamlı yapılan, istikamet sahibi olunan işlerden işler kastedilmektedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.